Merhabalar, bu videoda size pratik bir şekilde toplu cezaevi reçetelerinizi nasıl gireceğinizi göstereceğim. Medula sekmemizin altında cezaevi reçete kısmına gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi reçete bilgileri ve ürün bilgileri alanımız geliyor. Burada hastanın TC girişini yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi uygun olmayan bir TC girdiğinizde size program uyarı veriyor. Doğru bir TC girelim. Yine bu alana cezaevine kayıtlı bir TC girdiğinizde gördüğünüz gibi kartı biz sizin yerinize hasta kartını arka planda oluşturuyoruz. Tekrardan gidip bir kart oluşturmamıza gerek kalmıyor. Burada da hükümlü hak sahibidir şeklinde size dönüş yapıyoruz. Devam edersek doktor bilgisini girelim. Tesis bilgimizi girelim. Burada indirim grubunu biz sizin adınıza getiriyoruz. Cetaş olarak. Kurum bilginizi siz kendiniz girebiliyorsunuz. Bu alandan bu bilgileri girdikten sonra artık ürün bilgilerini girişini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda ürün bilgisini girdiğinizde biz size servisten yine hükümlünün ilacı alabileceğine dair burada bir tik çıkartıyoruz. Eğer ki ilgili hükümlü bu ilacı alamayacak olsaydı size bu hükümlünün bu ilacı alamayacağının da uyarısını bu ekranda yine çıkacaktık. Yine pratik bir özellik olarak direkt ürünü okuttuktan sonra ilgili dozaj miktarı, periyot birimi, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan görebildiğiniz gibi. Daha sonra reçetemizde bir eksik kalmadığını anladıktan sonra reçetemizi kaydet ve bildir diyoruz. Sağ tarafta bir panel çıkıyor. Girdiğiniz bütün reçeteler, sol tarafta girdiğiniz bütün reçeteler bu sağ taraftaki panelde çıkıyor ve size cetaş bildirimi ve İTS bildiriminin başarılı olup olmadığına dair de bilgi veriyor. Üstüne geldiğinizde de gördüğünüz gibi reçete bildirimi yapılmış yazıyor. İTS'de kare kod okutmadığımız için onun da açıklamasını size belirtiyor. Reçetede kare kodlu ürün bulunmamaktadır şeklinde. Aşağıda cetaş bildirimlerini tekrarla ve İTS bildirimlerini tekrarla şeklinde butonlarımız mevcut. Diyelim ki bu reçetede bir şeyi unuttuğunuzu, bir şeyi değiştirmek istediğinizi fark ettiniz. İşlemler kısmına geldiğinizde düzenle diyerek reçetenizi düzenleyebilirsiniz. Silme yapabilirsiniz. Aynı zamanda bildirim iptalini de yapabilirsiniz. Biz şimdilik düzenle diyelim. Öncelikle bildiriminizi iptal ediyor reçetenizin düzenlemesini yapabilmek için. Burada gelip gerekli düzenlemelerinizi yaptıktan sonra tekrardan güncelle ve bildir dediğinizde tekrardan program sizin bildirimlerinizi yapacaktır.
Sağ tarafta yine panelde ilgili reçeteniz geliyor. İkinci bir reçete girmek istediğinizde gördüğünüz gibi burada kurum hala sizin seçtiğiniz kurum, tesis hala seçtiğiniz tesis, doktor hala seçtiğiniz doktor. Burada tek yapmanız gereken yeni hastanızın ikinci reçetenizin TC'sini girmek. Yine ikinci hastanızın da kartını oluşturduk. Yükümlünün hak sahibi olduğu bilgisini verdik. Buradan ürününüzü tekrar okuttunuz. Hak edişi olduğunu anladık. Tek yapmanız gereken kaydet ve bildir demek ve tamam demek. Geri kalan bilgileri zaten biz sizin için girdiğiniz şekilde tutmuştuk. Kapatalım. Sağ tarafta tekrardan panelimiz açıldı. Gördüğünüz gibi ikinci reçetenizi de pratik bir şekilde oluşturabildiniz. Elinizde ilgili cezaevine ait daha kaç tane reçete varsa aynı gösterilen şekilde reçetelerinizi girebilirsiniz.